Herkese merhabalar. Uzun zamandır YouTube'a video yüklemiyorduk. Bir müsait zamanımız oluştu. Dedik ki yine insanlara faydalı olmaya devam edelim. Yeniden video çekmeye başlıyoruz. Bugünkü videoda da 1 bölü 100 binlik plan nedir? 1 bölü 100 binlik plan nereden incelenebilir? Bu plan ne işe yarar? Ne anlama geliyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle 1 bölü 100 binlik plan bütün planların babasıdır. Bu 100 binlik plan bir bölgenin nasıl gelişeceğini, üzerindeki arazilerin vasıflarının ne olarak kullanılacağını ve o arazinin özelliklerini bize gösteren, kentin gelişme potansiyeli ne tarafa doğru olacağını gösteren, hangi yatırımların gelebileceğini önceden haberimizin olmasını sağlayan plandır. Şimdi bu plana girebilmek için herkesin erişimine açık, bakanlığın yapmış olduğu Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı herkesin erişimine açık Atlas diye bir uygulaması var. Bu Atlas uygulamasını yazıyorsunuz Google'a, Atlas Gov.tr ve karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Atlas Basic uygulamasını seçiyoruz burada. Atlas Basic bizim kullanımımıza erişime açık olan sekme. Şimdi karşımıza bir Türkiye haritası gelecek. Ne diyor? Veri ekle düğmesine tıklayarak katman listenize ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar normalde buraya bastığınız zaman burada uydu görüntülü geliyor bu Türkiye haritası. Fakat bilmiyorum şu anda sitede bir güncelleme mi var? Nedense uydu görüntülü olarak gelmemiş. Hemen şuradaki artı ikonuna basıyoruz. Şuradan seçmemiz gereken sekmeyi buluyoruz. Şurada çevre düzeni planları sekmesine basıyorsunuz. Hangi bölgedeyseniz o bölgeninkini açabilirsiniz. Aydın, Muğla, Denizli, Balıkesir, Çanakkale. Balıkesir, Çanakkale bölgesini ekliyorum ben. Şuradaki haritaya ekle ikonuna basmanız lazım. Kapat. Haritamız eklenmiş. Yaklaşmamız lazım. Evet, üzerine geliyor. Şimdi dediğim gibi normalde bu altlık uydu görüntüsü olarak geliyor kullanıcıların karşısına. Fakat bugün Türkiye haritası şeklinde geldi. Bu zannedersem bir güncelleme var. Yüklenmesini bekliyoruz. Evet. Şimdi Balıkesir Çanakkale bölgesini seçtiğimiz için Balıkesir Çanakkale bölgesindeki 100 binlik planlar karşımıza geliyor. Veri katmanı olarak. Burada şu anda Lapseki üzerindeyiz. Görmüş olduğunuz 1915 Çanakkale Köprüsü ve devam eden görebiliyorsunuz. Bakın otoyol şu anda Umur Bey'in tamamlandı. Yani aktif olarak şurada var. Fakat devamında görebiliyorsunuz güzergahının nasıl olabileceğini, ondan sonra hangi köylerin üzerinden geçebileceğini. Şimdi normalde uydu görüntüsü olduğu için uydu görüntüsünde direkt kendi parselinizde bulabiliyorsunuz ama şu anda öyle bir durum olmadığı için maalesef parselleri uydu görüntülerini göremiyoruz. Bakın şimdi şurada sarıyla burası Lapseki kentin merkezi. Şuradaki sarıyla görmüş olduğunuz alan, şuradaki sarı kentin gelişme konut alanı olarak geçiyor. Yani kentin gelişiminin bu yönle olacağını biz buradan görebiliyoruz. Bakın onun dışında bazı sembolojiler var. Lejant kısmında olur bunlar 1 bölü 100 binlik planların. Bakın şuraya bir havaalanı yapılması gündemde olabilir bu bölgeye. Bakın şöyle bir demir yolu güzergahı işlenmiş. Yani vatandaş buraya girip baktığı zaman kendi bölgesinde olabilecek projeleri görebiliyor. Devam ediyoruz. Bakın 1915 Çanakkale Köprüsü otoyolu şuralara kadar geldi şu anda. Fakat olası muhtemel güzergah şu anda burada işli. Böyle takip ettiğiniz zaman bakın Çan üzerinden Balıkesir'e bağlanacak Yenice, Çan, Yenice ve Balıkesir. Şimdi peki buraya parsel katmanını nasıl ekleyeceğiz? Yani vatandaş isterse burada kendi parsellerini de görebiliyor. Hemen basıyoruz şuradan artıya. Bu sefer TKGM, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün katmanını eklemek durumundayız buraya. Hemen bakalım TKGM neredeymiş? Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü Maxis Atlas'a basıyorsunuz. Haritaya ekle diyorsunuz. Şimdi parsellerimizin haritamıza eklenmesini bekliyoruz. Şöyle doğru uzaklaşalım. Normalde hemen ekleniyor bu buraya ama bugün sistemde aksaklık var anladığım kadarıyla. Bekliyorum parsellerin gelmesini. Şeyimizi kapatalım. 100 binlik planımızı. 100 binlik planımızı kapattık.
Yok arkadaşlar, şu anda eklemiyor. Normalde bastığınız zaman parseller de gözüküyordu yani. Aynı Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde gözlemlediğiniz gibi gözüküyordu. Bir sonraki videoda bu 100 binlik planda görmüş olduğumuz sembolojilerin nasıl okumamız gerektiğini anlatacağım sizlere. Lejant kısmını inceleyeceğiz yani planın. Evet, tekrar yüklendi. Mesela şuradaki A3 ne anlama geliyor? Şuradaki görmüş olduğunuz A3. Şuradaki hatlar var. Bakın şöyle zikzaklı zikzaklı. Bunların ne anlama geldiğini hep beraber inceleyeceğiz. Bir sonraki videoyu bekleyin. Takipte kalın. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.